Lanet olsun böylesi zilletliğe. Bir kere değil, milyon kere değil, milyar kere değil. Ebediyete kadar bu fani dünyadaki insanlığın zillet haline lanet olsun diyorum. Söyleyecek laf, kuracak cümle bulamıyorum olup biten Siyonizmin vahşiliğine. Bu nasıl bir dünya ki İsrail zulmüne karşı bu kadar sükût kesilebiliyor? Ve bu nasıl bir zulümkarlıktır ki gaddarlığının, vahşiliğinin, acımasızlığının, terörizmin yanı sıra bir de utanmazlığından, pişkinliğinden ve yalanından geri kalmıyor. Zulmüne kılıf buluyor. Arş-ı alayı inleten bu caniliğe insanlık denilen ulvi değer nasıl oluyor da bu kadar sükût kesilebiliyor? Atılan bombaların yarattığı yıkıma göz korkuyor bakmaya. Gazze halkının feryat figanları, ağıtları, gözyaşı ve akan kanın yarattığı trajediye vicdanlar tir tir titriyor. Kundaktaki bebeğin parçalanmış vücuduyla koşturan babanın çığlığı, 4 yaşındaki çocuğun enkaz altından çıkarılırken İslam dünyası nerede çığlığına nasıl oluyor da bu kadar sükût kesilebiliyor? Yer, gök, arş-ı âlâ zıngır zıngır, gözyaşları okyanuslar gibi. Ama tarihin hiçbir evresinde bu derecede yer küresi şerefsizliğe, namussuzluğa, arsızlığa ve iffetsizliğe şahit olmamıştır. Görüp de yaşanmamıştır. İşte bu zalimliğe ve zulme nasıl oluyor da bu kadar sükût kesilebiliyor? Yaşananlar, yaşatılanlar ve dünyanın tavrı insanlığın sükût kesilmesi karşısında muhtemelen sizler de benim gibi ruh hali alabora olmuş vaziyettesiniz. Öfke, kin ve nefret duygusu içerisinde isyan ediyorum. Silahı kalemi olan biri olarak inanın ki kendinden bile nefret eder hale geldim. Yeryüzünün mezalime karşı sükût kesilmesine. Evet, İsrail'in Filistin halkına zulmü yeni değil ki bu ilk de değil. 70 yıldır süregelen bir zalimlik ve zulümkarlık. Hani bir hikaye var, sarı inek muhabbeti. Siyonizmin attığı ilk kurşuna, kat ettiği ilk Müslümana rıza göstermemiş olsaydık, bugün Orta Doğu inim inim inlemezdi, insanlık da sükuta meyletmezdi. Çünkü İsrail her seferinde Gazze'yi bombalar, Filistin halkını katleder, katliamlar yapar. Siyonizmin ve zulmün imparatoru ABD'nin sinsi medeniyeti meşru müdafaa kılıfıyla sahip çıkar, destek verir. İslam dünyası ne yapar? Tepki sözcükleri kurarak telin eder, miting yapar, sonra unutulur gider. Her şeye süt liman misali sükuta kesilir. Sonra mı? Yine Siyonistler sahne alır, toprak işgal eder. Filistin halkını evinden, barkından eder. Oraya hırsız Yahudileri yerleştirip coğrafya sahibi yapar. ABD ise Avrupa Birliği'nin de Birleşmiş Milletler'in ve NATO'nun da işbirliğiyle İsrail'in sırtını sıvazlar. Türkiye dahil İslam dünyası yine sokaklara dökülür, çağırır, bağırır, tepki verir. Sonra yine unutulur. İşte 1,5 asırlık zaman dilimi içerisinde Orta Doğu'da işgallerde, sömürgelerde hep böyle oluşa gelmiştir. Pis ve şeytani bir kısır döngü. Önceki gün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da tam da bundan söz etti. Demek ki İsrail'in vahşetine hastanelerin, camilerin, okulların bombalanmaması için, Müslümanların işgal ve sömürgecilikten kurtulması için İslam dünyası bu kısır döngüden kendini arındırması gerekir. İçteki kısır çekişmelerden de kurtulmak gerekir. Siyasi ve ideolojik kutuplaşmaları, sen ben kavgasını da terk-i diyar etmemiz lazım. Ne yazık ki bunu bir türlü ikmale getirmediğimiz gibi pis döngü içerisinde sürekli kan kaybeden ülke ve millet durumuna geliyoruz. Bakınız, Türkiye 3 günlük yas ilan etti. Niçin? Gazze'de katledilen sivil insanlar için, onların devlet ve millet olarak yasını sembolize etmek adına ve bu yasta sadece bayraklar yarıya inecek. Ötesi yok. Ne yazık ki içimizdeki bazı zümreler buna bile itiraz ediyorlar. Boşuna demiyorum, insanlık sükuta ermişse bilmeliyiz ki kıyamet yakındır. Hani mümin mümin kardeşiydi, hani din kardeşiydik, hani siz de biz de bu topraklarda yaşayan %99'u İslam'a inanan Müslümanlardı. Nasıl oluyor da 3 günlük yasa bile laf edip tepki gösteriliyor? Yani yanı başınızda bebekler katledilecek, insanlar öldürülecek, ağıtlar yakılacak, insanlık zilletlik içerisinde olacak. Ve siz vur patlasın, çal oynasın mı diyeceksiniz? Sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi keyif içerisinde olacaksınız. Yazıklar olsun bile diyemiyorum bu fütursuzluğa. Şu Sur Kültür Yolu Festivali'nde yer alan tüm konser ve gösteriler de iptal edildi. Bakanlığın ve Diyarbakır İl Valiliği'nin aldığı bu karara bile laf eden oldu. Bazı partilerin ve sivil toplum örgütlerinin itirazı olduğu savını öne çıkararak bunların talebine binaen iptal edildiği gerekçe gösterilerek polemikler üretildi. İşi ticarete, revizyonların iptaline kadar indiren oldu. Her neyse, kararın verildiği ilk gün buradan destekledim. Bugün de destekliyorum. Toplumsal hassasiyet noktasında haysiyetli bir tutum ve karardır. Bu arada festival tamamen iptal edilmemiş, devam ediyor. Sadece müzik ve eğlence yok. Günün sözü. Ey insan, zulüm yapanlara yakınlık gösterme. Bilesin ki o ateş seni de yakar. Görüş önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @omerbuyuktimur.